Merhabalar, Yunanistan Golden Visa programı son yıllarda oldukça dikkat çekici, hepimizin ilgisini çeken bir program. Peki bu program gerçekten yatırım yapmaya değer mi? Avantajları, dezavantajları nedir? Biraz onlara bakalım istiyorum. Önce avantajlara bakalım. Birincisi, en dikkat çekici yönü 250 bin euroya bir gayrimenkul yatırımı yaparak 5 yıllık Golden Visa sahibi olabilmek ve bunun aile birleşimi anlamında da çok güzel bir aile birleşimine sahip olması. Yani bu ne demek? Siz, eşiniz, 21 yaşına kadar olan çocuklarınız, sizin anne babanız, eşinizin anne babası, herkesi bu programa dahil edebiliyorsunuz. 5 yıllık olması ve 250 bin euro bütçesiyle buna giriş yapabiliyor olmak en önemli iki avantajı. Üçüncüsü, oturum izni sayesinde Schengen'de serbest dolaşım, çocuklarınızın eğitimine ciddi kolaylıklar sağlaması, bunlar güzel. Dördüncüsü de gayrimenkuller euro bazlı kiralanıyor ve eğer doğru projede iyi bir lokasyonda yatırım yaptıysanız güzel bir kira getiriniz olacak. Özellikle bu kira getirisi konusunda Atina ve Pire bölgesindeki talep çok yüksek, kira talebi, o yüzden oralara yönlenmekte fayda var. Avantajları böyle bir kısaca toparlayabiliriz. Peki dezavantaj olarak ne görebiliriz? Ona da bakalım. Hiç mi dezavantajı yok bu projenin? Var tabii ki. Birincisi, Golden Visa kapsamında satın alınan gayrimenkul program süresince elinizde tutmanız gereken bir şey. Yani ben şimdi Golden Visa'yı aldım 5 yıllık, 3. yılın sonunda evi satayım, böyle bir şey diyemezsiniz. Ya da satmanız gerektiği noktada da aynı fiyata satmakla ilgili her zaman çok kolay olmayabilir. Bu kısmı, yani likiditesinin düşük olması bir dezavantaj olarak görünebilir. İkincisi, doğrudan vatandaşlık sağlamıyor. Vatandaşlık için çok uzun süre orada kalmak gerekiyor. Sadece bir oturum izni ve uzun süre kalıp kültürünü öğrenmek, Yunancayı öğrenmek gibi bir sürü farklı gereksinim de olduğu için bu da belki bir dezavantaj olarak görünebilir. Üçüncüsü ise son dönemde Avrupa Birliği'nin Golden Visa konularıyla ilgili yaptığı baskılar sebebiyle burada her an bir değişiklik olabilir. Tabii ki kazanılmış haklar geri alınmayacaktır ama yeni bir Golden Visa başvurusunda bir anda bambaşka şeylerle karşılaşabilirsiniz ya da durabilir. Program halihazırda yer alan katılımcılara bir şey yapmaz. Geçmişteki haklar dediğim gibi devam eder ama yine de süreci yakından takip etmekte fayda var. Yani eğer hepsini toparlarsak, eğer amacınız Avrupa'da serbest dolaşımsa, aileniz kalabalık bir aileyseniz özellikle de tüm aile için böyle bir Dolaşım rahatlığı istiyorsanız Yunanistan kesinlikle çok cazip bir seçenek. Ama kısa vadeli bir yatırım beklentisiyle, yatırım değer artışı beklentisiyle bu işe giriyorsanız bunun için doğru değil. Bunun için başka ülkeler, başka yatırım seçenekleri var. Onları değerlendirmekte fayda var. Yani Golden Visa hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz hangi projede daha iyi kira getirisi alırım, hangi projede yatırım değer artışı ihtimali daha yüksek, bunları merak ediyorsanız bize her zaman ulaşabilirsiniz. Ofisimizde ya da online ortamda birebir toplantı yapabiliriz. Size detayları anlatabiliriz. Ve eğer bu tip videolar ilginizi çekiyorsa kanalımıza abone olursanız da sonraki videoları da yakından takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.